Peygamberimize soruldu Aleyhisselam Hazretleri'ne. Ya Resulallah dediler böyle. Hangi amel insanı daha cennete götürüyor? Hangi amel? İki şey buyurdu böyle. İnsanı en cennete götüren iki amel. Biri tekvallah. Allah korkusu, tekvalık. Müttaki olmak böyle. Tekvalık böyle. Biri tekvalık, işi bilinçli yapma. Özenme yer yapma yaparken böyle. Yani baştan savma değil böyle. Baştan savma değil. İşi inceliğine vakıf olarak Allah korkusuyla amel etmek böyle. İkincisi de hüsnü hulk, güzel ahlak sahibi olmak. Güzel ahlak sahibi olmak böyle. İnsanın gerçek kimliğidir ahlak. İnsanın gerçek kimliği, insanın duyu, huyu, tabiatı, yapısı, buna ahlak deniyor ona böyle. İnsan dış yapısı farklı, insan dış yapısı. İnsanın boyu, kaşı, gözü, hatta parmak izleri bile farklı insanların böyle. Huyları insanın farklı tabiatları. Güzel ahlak insanı cennete götürüyor. Ama az olsa böyle. Kötü ahlak ama çok da olsa insanı cehenneme götürüyor böyle. Ahlak çok mühim ahlak böyle.